O zaman Yüpeciğim. Johnny baş, başlat.
Efendim?
Burada
Haydi bakalım Yusuf.
Açıyorum.
A- aç kardeşim, hadi bakalım girelim, evrenimize girelim. Walking Dead evrenine girelim. Şu yayını ekranını bir kapatayım. Bu evde bir tane sütlaç yapan yok mu? Amına koyayım.
Oo.
Ya annemin getirdiği sütlacı unutmuşum. Şimdi yiyemiyorum.
Aa.
Niye yiyemiyorsun?
Bozulmuş mudur acaba diye. Kaç gün olduğunu hatırlamıyorum çünkü geleli.
Nerede unuttun?
Dolapta kapalı.
Dolap kaç gündür?
Kaç gündür?
İşte onu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Kanka dolapta on gün bile durur lan sütlaç.
Ye lan ye, bir şey olmaz.
Durur mu?
E, e, en fazla ishal
Şeyi de
Durur ya, ye
olursun.
kapalıydı.
ye.
Bak bir de hani kapalı kapaklıydı.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, ye ye.
Göm göm.
Onu yiyeyim o zaman ben.
Sütlaç uzun durur ya evde. Ye ye sen onu.
Durur durur.
Bir de üstünde yeşil bir tabaka vardı falan diye böyle.
O şey fıstık fıstık tabakasıdır o
<laughs>
Bu o şam fıstığı, o şam fıstığı.
fıstık.
<laughs>
Ulan benim deneyimi hiç etmişti ya, ya şey. Mercimek çorbam vardı bir tane tencerede.
O, o bir deney değildi, o bir insanlık suçuydu. <laughs>
<laughs>
Katılabilirsiniz bu arada.
Tamam. <laughs> İnsanlık suçu diyor. Oh shit. Tamam. Açıyorum yayının ekranını.
Bu arada o çorbaya ne olduğunu biliyorsun değil mi abi sen?
Buyurun. Ne oldu?
Onun artıklarından sonra lazana oluştu.
<laughs> Gerizekalı.
Bu hak ediyor benden her şeyi. Kordi sus abicim.
<laughs> Bugün bana çok saldırdın lazana.
O zaman ne diyor oğlum, şuna bir cevap ver lan. Ezdirme artık kendini oğlum. Seni eziyorlar sessizsin diye.
Ya boş yapma. Bugün sabahtan beri bana saldırıyor bu çocuk.
Kordi sussana abicim hadi. Yayına gir.
<laughs>
Ağzı yayında açılıyor bebeğin. Yayın dışı hiç laf edemiyor.
Salak herif uyuyordum çünkü.
Tamam sus abicim hadi okuyacağım kafanı.
Bu arada evin tepesine drop atmışlar. Gidip alayım şunu.
Abi evin çatısı ne böyle ya?
E abi. Abi.
Bu çok sıkıntı abi. <laughs> Bu, bu problem ya.
Bununla, bununla baş edemeyeceğiz gibi ya. Dur bakalım şu
Fazla
Kafayı yiyeceğim
supply'ı alalım.
mermileri cephaneye atıyorum.
Mayın mı? Oo, oo, dövme demir işimize yarıyor muydu lan?
Ne kadar olduğuna göre.
yüz.
Yani <laughs> iyi. Kullanırız ya. Boşa gitmez. Var bizde biraz da.
Evdeki yatağım kırılmış benim.
Fazlası göz çıkartmaz.
Kim kırmış kardeşim?
Evdeki yatağım mı kırılmış?
Zombiler kırdı herhalde.
Bir önce karnımızı doyuralım.
Bedir abin de olabilir.
Ben öyle bir şey yapmam. Ee, ben şimdi o zaman daha mermi üretimi için kovan basmıyorum. Full çelik üretmeye başlıyorum.
Tamam.
Bence... E...
Maden falan lazım mı Kordi? Eksik bir şey var mı?
Ana çelik malzememiz kalmamış.
Dur bakalım.
Bir dakika. Demir eriteceğim. Beskok o zaman senin biraz demire abanman lazım bugün.
Tamam. Burası hala düzelmemiş ya.
O bak vursan orayı. Ba- neresi düzelmemiş?
Vurunca da düzelmiyor ki o.
Ora
Düzelmiyor ki, yan tarafa kayıyor.
Bir dakika, benim sesler mi açık ya?
Chunk reset.
Onu denemeyelim şimdi ya.
Chunk reset sıkıntılı diyorlar ya.
Ne sıkıntılı diyorlar?
Chunk reset diye bir komut varmış. Beskok söyledi.
Ha?
Hani ama base'imizi de silebilir.
Ya hayır hayır.
Toprağı da düzeltebilir yani.
Bin, bilmiyorum ne işe yaradığını. Chunk reset diyorsa resetliyordur herhalde buraları diye düşündüm. Belki işe yarar diye dedim ama bizim evi de silebilir. Onu bir denemek lazım önce farklı bir save'de.
Mert bir konuş bakayım.
Alo seslenme bir iki bir iki bir iki.
Kordi bir konuş bakayım.
Alam araba.
Biraz daha konuş.
Ses deneme bir iki üç dört beş.
Tamam. Lazona konuş bakayım.
Seslenimi bir iki üç dört beş altı yedi sekiz.
Tamam. Fulya bir konuşur musun?
Selam, merhabalar. Sesim nasıl, iyi mi?
Tamam. Hepsini ayarladım.
Hani eğitilirse güzel olabilir. <laughs>
Sayna'nın sesi iyi geliyordur zaten. Açmıştım onu. Hello, o bug'ı ben çerçeve şekilleriyle o bölgenin tamamını doldurarak çözüyorum. Bayağı çözüyor musun bu ya? Ya öyle.
Ya yapabiliriz.
Ha, tüm toprağı kesip çerçeve yapın diyor değil mi?
Bu
Evet.
tahtalarla fulle orayı, sonra geri E ile hızlı toplayabiliyoruz ya, kolay olur.
<clears throat> O zor lan o. Bir de çirkin gözükür o. Şimdi ben üzerimdeki...
Geri alacağız ya ama. Ha, alamıyor. Geri alınca düzelmiyor mu?
Yok bir dakika, o bug nerede?
Çözüyorum dediği o değil mi?
O bug'ı bana bir gösterin çözeyim ya. Oğlum bu oyun...
Dışarıda sol ön cephede.
Evin ön evin ön kapısından çıktığında hemen sol tarafında kalıyor abi.
Dışarıda sol önce bir de. Hemen hallediyorum. <clears throat> Keşke yemek yeseydim. Kanlay yetmiş ikide mi? Tamam. Çarpılmayız herhalde ya. Bunun düğmesi neredeydi? Evin, iç, evin içine yapmıştır bunu Kordi.
Ne o? E, evet, kapıdan hemen sağda.
Ben gerçekten susuz olduğum için mi yürü, yürüyemiyorum? Nerede lan?
Arkanda kaldı düğme. Bak önünde şu an. Aha gittin.
Hah gördüm. Ama jeneratör çalışmıyor.
Aa, hayır, jeneratör değil abi. Oranın rölelerinden birini kırdılar.
Şerefsiz. Neredeki problem o Johnny? Bana bir gösterir misin ya? Fulya.
Şurası. Bak gel. Gördün mü yukarıyı?
Bir dakika göremedim daha.
Mert sen bunu gördün mü?
Bak şurası.
Neredesin? Hah.
Hallediyorum hemen.
Sen mi yaptın?
Aha.
E ne güzel la.
Nasıl?
Gayet iyiymiş, onu ben bir lockpickleyeyim birazdan.
Lockpick'e gerek yok, şifresi var dostum.
Ne şifresi?
Hallediyorum.
Hemen özelden iletiyorum.
Su var mı üzerinde Fulya?
Kahve var. Al şuraya atıyorum.
Bir verir misin?
Al şu kahve, on tane de su.
Hallediyorum ya.
Yemeğin nasıl?
Yemeğim idare eder gibi şu anda. Al, al.
Al yemek de attım.
Oh, teşekkür ederim. Şimdi şundan bir tane patlatalım.
Rica ederim.
Bir tane de su kahve içelim.
Aa düz gitti. Bak şurayı kırdım, burası gitti ama ortası kaldı.
İşte bu ama bende gitmedi. Ee, dur bakayım. Şu suyumuzu da bir daha halledelim. Ben dün nasıl çözdüm bunu ya? Bir yeri kırdım dün.
Sendeki görünüşüyle bendeki görünüş çok farklı bu arada.
O bakış açınla alakalıdır abla.
Hallediyorum.
Nereden baktığınla alakalı.
Ben şu an bunların hepsinde ufalanmış kum üretmeye başladım. yirmi dakikaya bayağı bir ufalanmış kum çıkıyor.
Tamam, aban ona. Bak şu üstteki chestlerde zaten üretiliyordu. Ha bak durmuş. Oradan ben biraz daha çimento üreteyim. Burada biraz çimento üremiş bu arada Mert. üç bin tane de üretmeye koydum.
Bu gitmez.
Alıyorum biraz.
Bu gitmez. Hayır, toplayacaksınız geri, öyle kalmayacak. Ha.
Ha bak evet dediğim gibiymiş o zaman. Koyup silince düzeliyor demek ki orası.
Bir dakika. O çakara makara.
Onu Mert dün denedi aslında ama düzelmedi ya.
Tamamını yapmak lazımdır belki resetlenmesi için.
Dur bir dakika. Aynen.
Şuraya da.
Düzeldi lan.
Şurada kaldı bir tek.
Dur bir dakika.
İyi, hayırlı olsun.
Yo yo.
Beskok bir de kömür bulursan o da işimize yarar. Haberin olsun.
Kömür tamam. Önce şu demiri toplayayım.
Yani sonrası için hazırlık olur.
Kaldı mı sende bir yerde?
Demir önemli olan.
Ee, şurada var bak. Şurada bak üstünde durabiliyorum. Çok minnacık yok. Şu arası var ya bak şurası. Olduğum yer. Şurası. Hah şu an gitti.
Gitti mi? Ulan Buse helal olsun lan.
Aha, şu an düzeldi.
İlk başta bir dalga geçtim ama. Bak bende aa. Bak ya böyle küçük küçükler var.
Sende var mı hala?
Ya bunlar bence sorun teşkil etmez.
Ha evet şurada da var mesela bir tane küçük.
Dur bakayım. Şunu bir alalım buradan. Tamam. Puh. Şurada ufak tefekler var. Bunları ben...
Ha
Ne oldu?
oraya da koyman lazım galiba. Şurada bak. Onun üstüne bir sıra daha.
Bak gidecek o da. Hop. Temizlemişken tam temizleyelim ya. Tamam.
Şu an bitti galiba, yok.
Tamam, okey. Arkadaşlar evet, şey problemi olduğunda blok koyup silebiliyoruz.
Bir de bize
Bir de ne dedin?
davet atarsan bize.
Güzel.
Davet atıyorum hepinize.
Grup. Hı hı.
bir, iki, üç, dört. Biz eksik miyiz? Sayna yok. Sayna?
Ee,
Koray
Aynen ha, Sayna'nın
tost yapıyor.
cevap vermiyor.
Tost yapıyor gelecek.
yemeği
Tost yapıyor gelecekmiş.
Bak nasıl canını çektirdim onun.
benim de çekti, üşendim.
Ben o zaman blok tamirine geçiyorum.
Tamamdır abi.
Tamam.
Bu nereyi kırmışlar lan böyle? Oğlum bayağı bak burayı kazmazlar diye düşünmüştük. Ama kazmışlar. Hmm, çuku çuku.
Muhtemelen tahta bloğu kırdılar işte orada çünkü.
Yüksek ihtimal. En azından şuraları bir yapalım ki. Burada bir gariplik mi var? Bana mı öyle geliyor ya? Buradan yarısını alacağız. Ben bir üstüm üstüm boşaltayım da bir kendime elimi yüzümü yıkayayım bir yani öyle düşün. Bugün güzel Minecraft kafamız var. Yani bir tık.
Ben şimdi çimento ve beton karışımı üretimine geç, geçtik. Kordi çimentoları üretiyor.
Aha.
Ben de beton karışımlarını üretiyorum.
Tamam. Şu grubu bir kabul edin.
Mert bir de bana şey lazım. Onu bulursak alayım.
Ne suymuş ya.
Puan sıfırlama iksiri mi ne vardı ya.
Tamam okey.
Ha! Amına koyayım.
Birkaç tanesi oyun başı için kullandım. Çok boşa giden on puanım falan var.
Of.
Ne oldu abi lan?
O nereden girdi?
Yok bir şey yok.
Ha, kapı açıkmış.
Çok korktum lan. Vallahi kasıklarım ağrıdı ya. Yüreğime indi diyor. Benim senin yüreğin indi. Ben birazdan koltuktaki boku temizleyeceğim. <laughs>
Kordi. Kordi.
Efendim.
Heh.
Kanka bak dört beş tane fırın üretelim. Nasıl üretiliyor o fırın?
Onu yapıyorum şu an, yapıyorum yapıyorum.
Şundan.
Dur ya şunları yerli yerine koyalım buraya.
Lazona bant getirdiği gibi fırın üretmeye başlayacağım.
Bant mı gerekiyor ona?
Evet.
Bant üretmesi kolay Lazona. Üretelim hemen.
Başlayacağım başlayacağım üreteceğim
Malzemesi yok.
Güzel
malzemesi.
Malzemesini üretecek şimdi gidip.
mermi, güzel mermi. At bunu. Magnum'u Mert kullanıyor. Bunu da at.
Magnum modu mu?
Magnum mermisi.
Heh, tamam.
İyi mermileri de atıyorum. Şimdilik gerek yok. Tamam, bir de şunları da atalım. Bunlar yeter. Ne oluyor öyle? Ses çok gelirse söyleyin. Aa.
Ne oldu lan? Bedir.
Geçerken uğradım.
Ses çok. Dur bekle ayarlıyorum Johnny'ler. Ses yüzde on dördü alsak kafi olur gibi.
Kapıyı nasıl açıp kapatıyoruz?
<clears throat> Neyi?
Ee, asma köprü nasıl açıp kapatılıyor?
Onu Kordi biliyor. Yani
Şimdilik olmuyor.
Ben o zaman oraya önce dur rölesini üreteyim oranın.
daha iyi oldu değil mi? Tamam Johnny. Evet. Ben dış cepheyi komple tamire gidiyorum. Yani en azından rampaları falan bir düzelteyim.
Okey.
Sonrasında biz bir çıkalım. Benzin benzin keşif meşif bir şeyler yapacaksak yaparız. Önce bir hasarımızı düzeltelim de. Bakalım buradan gidelim.
Lazona bana üç tane üretince getir, en azından üretime başlasın boş duracağım.
Üzerimde otuz tane vardı. Keşke önceden deseydin.
Ver.
Üz yokum ki evde.
Sağlam. Burası ağzına sıçılmış.
Tamam, döndüğün gibi onu getir bana.
Tamam.
O zaman ne kadar hızlı getirsen o kadar iyi kardeşim.
Oo.
Eğer on beş yirmi dakika gecikecekse şimdi getir.
Ee, getireceğim hemen. Yok yok on beş yirmi dakika değil. on saniye evdeyim işte.
Tamamdır kardeşim.
Buraları boş bırakmıyorum. Dolduruyorum. Başka türlü yemez. Bu böyle gidiyor. Bu böyle gidiyor. Şunları bir güncelleyelim hemen.
Şu an bu arada beton geliştirmek istiyorsan iki buçuk K falan betonumuz var.
Ee, yani burada ge- geliştirelim.
Verebilirim. Tuğkan abi.
Şu an kaldırım taşıyla yapıyorum bir miktar. Fixlemeyi.
Okey.
Ama betona da illaki alacağız bir noktada. Lan ağzına sıçmışlar harbiden ya.
Taş kasmaya başlamamız lazım bu arada ufaktan, haberiniz olsun.
Geldim Korda aşağıdayım.
Biri full taşa abansın. Gönüllü varsa.
Beskok bir yandan taş kırmıyor mu zaten madende?
Attım Korda.
Nerede?
Taş kırmasına kırarım ben. Taş birazcık kasıyorum arada da ana odam demir olduğu için çok fazla taş gelmiyor.
Yani taşlar çünkü bitecek. Gerçi yok, beton üretmelik de kaldırım taşı üretmek de var, tamam.
Şunun bile canını yemişler lan. beş bin yemiş.
Kaldırım taşını illa üzerimde üretmek